Kalp kırmayın, çatırdamasını yalnızca Allah Celle Celaluhu duyar. Haram yemeyin, hastalık gelir, bela gelir, kaza gelir. Namazsız kalmayın, kapı çalınır, ölüm gelir, zamansız olur, bizlere hayırsız olur. Sır vermeyin, koz olur, kelepçe olur, başına iş olur. Yalan söylemeyin, doğru kazanır. Yüz kızarır, sonra bizlere utanç olur. Yalnız kalmayın, şeytan gelir, aklı çeler, nefisle oynar, günaha sokar. Allah'ım her şeyin hayırlısını bizlere nasip eyle. Ölümün de, ömrün de, rızkın da, evladın da, eşin de, işin de hayırlısını bizlere nasip eyle. Amin. Allah'a emanet olunuz.